Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdik. Bildiğiniz üzere elli altıncı bölümde Serter karakteri diziye yeniden dahil oluyor ve Pelin'i kaçırma sahnesinin kamera arkası işte sizlerle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Serter Pelin'i kaçıracak ve bebekten D N A testi isteyecek. Tabii Ferit bu duruma çok bozuluyor. Bakalım Pelin'i kurtaracak mı? Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.